Kullanılan malzeme, bunlar dolar bazında zaten fiyatlar belirleniyor. Ve biz bunu Türk lirası olarak vermek ve almak zorundayız.
Bizde saç tıraşı iki yüz elli, sakal tıraşı yüz elli T L.
Saç sakal üç yüz lira alıyoruz. Tabii ekstra şeyler oluyor. İşte maskesiydi, cilt bakımıydı, saç bakımıydı. Onların fiyatları da artı olarak oluyor.
Tıraş süresini uzatmakla yetmeyince bazı vatandaşlar kendi tıraşını evde kendisi yapmaya karar verdi.
Bunu zaten pandemide yaşadık aslında. Birçok insan evinde tıraş, kadınlar özellikle saç boyası gibi şeyleri denemeye kalktılar ama inanın e, astarı yüzünden çok pahalıya geliyor.
Genelde daha makineye vurup daha kısa bir şekilde saçları kesip, evet. Yani beş ayda bir, dört ayda bir anca oluyordu. Makineyle kısaltıp işi bitiriyorduk yani.
Berberlere göre evde yapılan tıraş telafisi zor hatalara neden olabilir.
Bu sefer onlar yapılan hatalardan sonra telafi edemeyecekleri için bizlere geliyorlar düzeltmeye. Bu sefer gerçekten ödeyecekleri bedelin e, iki ya da üç katını ödemeye başlıyorlar. O yüzden tavsiye etmiyorum.